Peki herhangi bir ses duydunuz mu? Sıra dışı bir şey hissettiniz mi?
Aynen söylediğim gibi. Uyuyordum, hiçbir şey duymadım.
Uykunuz ağır mıdır?
Avukatım olmadan daha fazla konuşmak istemiyorum.
Tabii, bu yasal hakkınız. Ama işin daha da uzamasını hiçbirimiz istemiyoruz. Lütfen soruya cevap verin ve şu ifadeyi imzalayın.
Söyleyeceğim her şeyi söyledim ben. Daha fazlası için avukatımı talep ediyorum. Son sözüm budur.
Peki. Avukatıyla beraber ifade vermesi için gereken prosedür başlatılacak. Götürebilirsiniz. Bedir Büyükdereci'nin kaldığı hücrede arama da yapıldı. Şüpheli herhangi bir şeye rastlanmamış.
Ben bu adama hiç güvenmiyorum.
Şu an yapılacak fazla bir şey yok. Davanın ilerlemesini bekleyeceğiz. Benim adliyeye dönmem lazım.
Ben sizi geçireyim.
İyi günler müdür bey. İrtibatta olalım.
Ben burada biraz daha kalacağım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun. Bedir Büyükdereci'nin hücresini aç.
Açamam, müdür beye söylemek lazım.
Aç dedim.
F tipime şeref verdin müdür bey. Beni sorgulamak için şahsen buraya kadar geldin. Zahmet ettin.
Sesi çıkmadı mı abinin ölürken?
Duymadım bir şey.
Üzülüyor musun?
Üzülüyorum tabii. Ben senin Tahir abini öldürseydim üzülmez miydin?
Ben abimi kurtardım ama.
Beni de sakat bıraktın.
Sen kimsin Bedir? Güzel güzel konuşsana bana. Arkanda büyük birileri var. Var ama kim? Serserinin tekisin sen. Ama herkesin zannettiği gibi arkandaki esas güç Rus mafyası değil. Değil mi?
Avrupa'yı yönetiyorum ben, Avrupa'yı. Benim arkamda kimse yok.
Avrupa'yı yönetiyorsun ama yan hücreden haberin yok.
Hücreler, hücreler, fareler. Büyük hücreler, büyük kaleler. Büyük masalar, küçük fareler. Bir tane hata yaptım. Büyük fare. Eskiden mahalle bekçileri vardı. Yetiştin mi sen onlara? Ben sizi onlar gibi zannediyordum. Elinizde düdük dolaşıyorsunuz öyle koskoca alemin içinde. Cüsseniz biraz daha büyükmüş.
Kusura bakma, yanılttık seni.
Ama canınızı fena yakacağım. Belimden aşağısı tutmuyor. Tek gözümü kör etseydin, tek kolumu alsaydın ama ayaklarımı almasaydın. Kaçmak için beynim var ama bana ayaklarım lazım.
Öyle mi? Sıkıldın değil mi ördeği yapmaktan? Rahat rahat kalkayım ayakta işeyim dedin. Ortalığı toparlamışsın ama oradaki ayak izlerini unutmuşsun. Engerek.
Efendim müdür geliyor şimdi.
Gelsin kapı kapıyı. Buraya yılan gibi süzülürüm. Seni burada doğrarım. O fare deliğinden içeri de senin etlerini tek tek atarım. Sen abinin sesini duymadıysan seninkini hiç kimse duymaz Bedir. Değil mi? Hepinizi kurutacağım.
Ferit Bey ne yaptınız?
Bedir Bey'le görüşmem vardı.
Buyurun. Sabah hücrede arama yapıldı. Keşke hücreye gireceğinizi söyleseydiniz.
Siz bu Bedir Büyükdereci'nin lakabını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Engerek Bedir. Tabii bu sizin bilginiz dışındadır. Buraya hastane raporuyla tekerlekli iskemleye oturtulmuş bir adam geliyor. Siz de ona hasta muamelesi yapıyorsunuz. Ama şunu bilmiyorsunuz ki bu adamın adı Engerek. Bunlar büyük bir organizasyonun parçaları. Bu adam sakat falan değil.
Gelen raporlarda omuriliğinin yandığı ve felç olduğu yazıyor.
Ne felci, adam ayakta işiyor. Demek ki boynuna gelen kurşun omuriliği falan sıyırmamış. Bu adam buraya kasıtlı olarak sakat biçiminde getirtilmiş. Soruşturma açtıracağım o raporları yazan doktorlar hakkında. Kim veriyor bu adama sakat raporunu? Bu işin arkasından bir şey çıkacak. Siz burada önlemlerinizi arttırın. Bu adamdan, hücresinden, kapısının önünden gözünüzü ayırmayın. Ben de gerekenleri yapacağım zaten.
Bakın aslında...
Hasan merkezi arama. Ekip yollasınlar buraya. 24 saat burada bekleyecek.
Alo. Şimdi gitti. Evet, şüphelenmiş. Önlem alacağım dedi. Tamam, ben sizden haber bekliyorum. Baş üstüne.